Şuna baksana Gökçe ya. Bütün herkes bizim düğünümüze gelmiş. En ama en ama en mutlu olduğum gün herhalde bugün olabilir.
Benim de en mutlu olduğum gün bugün olabilir. Baksana bütün sevdiklerimiz yanımızda.
Evet, herkes burada. Aa, herkes bizi alkışlıyor. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hadi gel bakalım Gökçe.
<chuckles>
Evlenmeye gidelim. Aa, Tombiş de orada.
Evet bakalım sayın seyirciler. Hepiniz hoş geldiniz. Gökçe ablayla Göğe amcanın bugün düğünü var.
Woohoo!
Uhu, yaşasın. Teşekkürler herkese geldikleri için.
Herkese çok teşekkür ederiz sayın köylüler.
Haydi bakalım gelin Göğe amca. Şimdi nikah memursun nikahınızı kıyacak.
Tamamdır, geliyoruz Tombiş. Tombiş de Gökçe bizim nikah şahidimiz. Hadi bakalım Gökçe, sen karşıya otur. Ben de buraya oturdum.
Evet bakalım. Sayın Gürol ve Sayın Gökçe Hanım, ikiniz de hoş geldiniz. İlk öncelikle Gürol Bey'e soracağım. Gürol Bey, siz Gökçe Hanım ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet. Woohoo!
Yaşasın.
Yaşasın kocaman bir alkış.
O zaman şimdi Gökçe Hanım'a soruyorum. Gökçe Hanım, siz Gürol Bey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Woohoo!
<chuckles>
Herkes alkışlıyor. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
O zaman bana da verilen yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Alın bakalım, bu sizin evlilik cüzdanınız.
Aa, teşekkür ederiz. Evlendi yazıyor. Gökçe, artık sen benim karımsın. Seni çok ama çok seviyorum. Sonsuza dek seninle olacağıma söz veriyorum.
Ben de sonsuza kadar senin olacağıma söz veriyorum.
Arkadaşlar, ben Gökçe'yle nasıl evlendim, nasıl tanıştım merak ediyor musunuz? O zaman kısaca şöyle geçmişe bir göz gezdirelim. Bugün okullu olduk, sınıfları doldurduk. Annemiz babamız bizi okula gönderdi. Aa, Tombiş ve Gökçe arkadaşlarım orada.
Tombiş. Bak nereye çıktım görüyor musun? En tepedeyim.
Ben de en tepedeyim. Uhu.
Aa, onların yanlarına gideceğim. Ben de oyun oynayacağım. Canım arkadaşlarım, ben geldim.
A, hoş geldin Gürol. Ne yapıyorsun bakalım?
Ne yapayım? Öyle işte çantamı aldım. Birazdan okul başlayacak. Okula girmemiz lazım hoca gelmeden.
Hımm, biz Tombiş'le kendimizi oyuna kaptırdık.
Uy, evet kendimizi oyuna kaptırdık Göğe amca. Sen de gelsin oyun oynayalım.
Olur, hadi oynayalım. Bugün okullu olduk. Sınıfları doldurduk.
Sınıfları doldurduk. Yaşasın okulumuz, sevinçliyiz hepimiz. <chuckles>
Yaşasın. Uhu.
Uy, şuna bakın minge fırlalaya bindim. Mını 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 mını
<laughs> Aa, zil çaldı. Okula girmemiz lazım. Geç kalacağız çocuklar.
A, doğru. İyi tamam. Teneffüste yine oynarız. Hadi gidelim arkadaşlarım.
Hadi gidelim canım arkadaşlarım. Of ya, Gökçe ne kadar da tatlı bir kız. Gerçekten de onu çok seviyorum. Çok iyi bir arkadaş. Çok tatlı birisi gerçekten.
İyi hadi gelin bakalım. Aa, kapı kapalı. Öğretmen giymiş.
Evet, kapı kapalı, öğretmen girmiş. Of ya, ne yapacağız?
Hımm. Ne yapsak, ne yapsak? Kapıyı ilk ben tık tıklarım, tamam mı? Ama siz gireceksiniz.
Tamam, kapıyı sen tıkla bakalım.
Tık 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 tık. Öğretmenim girebilir miyiz?
Girin bakalım çocuklar.
Ah, öğretmen girin dedi. Öğretmenim geç kaldığımız için özür dileriz. Parkta oyun oynuyorduk.
Sıkıntı yok çocuklar. Haydi bakalım herkes yerine geçsin. Bugün matematik sınavı yapacağım size.
Matematik sınavı mı?
Uf, olamaz ya, olamaz.
Ne oldu? Sen hiç çalışmadın mı yoksa Gökçe?
Hayır, çalışmadım.
Tamam, sıkıntı yok. Ben sana yardım ederim. Aramızda kalsın.
A, tamam Gürol, teşekkürler. Tombiş duydun mu? Gürol ne kadar tatlı bana yardım edecek.
Mi. Mi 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 mi.
Uf Tombiş, uf.
Yine Tombiş uyuyakaldı ya sınıfta.
Hadi çocuklar uyanın ama. Hadi bakalım bugün sınav yapıyorum size. İlk öncelikle herkes kağıtlarını çıkarsın bakalım.
Ben çıkardım öğretmenim.
Ben de çıkardım öğretmenim.
Tamamdır bakalım öğretmenim. Artık sorabilirsiniz herkes çıkardığına göre.
O zaman çocuklar ilk soruyu soruyorum size. 1 artı 1 kaç eder?
1 artı 1 kaç eder? Tabii ki de ben bu sorunun cevabını biliyorum.
Hımm.
1 artı 1 2 eder. Gökçe sen yapabildin mi?
Deniyorum, deniyorum da işte yapamadım.
Tamam, ben sana söylüyorum, çaktırma. 1 artı 1 2 eder. Hadi yaz defterine.
Ah, tamam teşekkürler Gürol, yazıyorum hemen.
Tamam, yaz bakalım.
Çocuklar 5'ten geri doğru sayıyorum yazdığınıza göre. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sorunun cevabını söyleyin bakalım. Gökçe söyle neymiş?
Öğretmenim cevap 2 eder.
Aferin. Gürol sen söyle.
Öğretmenim 2 eder.
Tombiş sen söyle bakalım.
Öğretmenim 3, 2 de 2, 2, 2.
Aferin sana Tombiş. O zaman sıra geldi son soruya. İkinci soruyu soruyorum size. 5'ten 3 çıkarırsak kaç kalır?
5'ten 3 çıkarırsak kaç kalır? Ben bunu bilmiyorum.
Hey
Çıkarmışım hiç bilmiyorum. Yapamayacağım galiba.
Gürol, bana bak.
Efendim Gökçe?
5 parmağından 3 parmak çıkartırsan kaç parmağın kalır?
Aa, kaç parmak kalır? Bilmiyorum Gökçe. Çıkarmam çok kötü.
Ya 2, 2 tamam mı? 2 yaz bakalım.
Aa, tamam, teşekkür ederim Gökçe. İyi ki varsın.
Rica ederim.
Şöyle 2 yazalım.
O zaman çocuklar soruyorum şimdi. İlk önce Gürol söylesin. 5'ten 3 çıkarsan kaç kalır Gürolcuğum?
Öğretmenim 2 kalır.
Aferin. Gökçe sen söyle bakalım.
Öğretmenim 2 kalır.
Aferin sana da. Tombiş'im sen söyle.
Öğretmenim 2 kale tabii ki
Aferin çocuklar sizlere. Aa, zil çaldı. Haydi bakalım herkes teneffüse.
Uhu!
Yaşasın.
Sınavdan yıldız aldık Gökçe, yıldız aldık.
Evet, yıldız aldık.
Sana çok ama çok teşekkür ederim Gökçe. Çok iyi bir kızsın. Bana yardım ettin ve sınavı geçmemi sağladın.
Gürol, ne demek, sen de bana yardım ettin.
<laughs> Seni seviyorum. İyi ki varsın.
Ben de seni seviyorum. Sen de iyi ki varsın. Ay, utandım.
<laughs> Ben de utandım ya. Utandım.
Hadi bakalım çifte kumrular. Gidelim parkta oyun oynayalım. Teneffüsümüzü boş harcamayalım.
Ya Tommy saçma sapan konuşma.
Evet, öyle söyleme. Neyse hadi çocuklar, en son gelen dona kalsın.
Aynen öyle, en son gelen çürük yumurta. Ben koşuyorum, ben koşuyorum. Ay çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Gökçe'ye bugün evlenme teklifi edeceğim. Acaba Gökçe bu evlenme teklifimi benim kabul eder mi? Bilmiyorum ki, sevgili olalı daha 4 yıl oldu. İnşallah benim evlenme teklifimi kabul eder. Gökçe beni kafede bekliyordu. Ben bir dakika çiçek almayı unuttum. Hemen hemen buradan bir çiçek bulmam lazım. İşte burada. Tamamdır, çiçeğimi de buldum. <laughs> Şimdi artık gidip Gökçe'ye evlenme teklifi edebilirim. Gökçe içeride beni bekliyor. Hemen yanına gideceğim. Ay, umarım çaktırmam. Gökçe merhaba. Çok bekletmemişsindir inşallah.
Elbette ki beklettim. 2 saattir seni bekliyorum.
Ya kusura bakma. O zaman şu çiçeğimi kabul edersen eğer beni affedersin değil mi?
A! Teşekkür ederim. Çok naziksin gerçekten.
<laughs> Hadi gel oturalım. Merhaba garson. Sen ne istersin Gökçe?
Ben bir tane white mocha alabilir miyim?
Ben de bir tane white chocolate mocha alacağım.
Tamamdır, hemen getiriyorum Bay Chocolate Mocha'larınızı efendim.
Bu kafe gerçekten de çok güzel Gökçe. Acaba dışarıda mı otursak birazcık hava alalım. Hem birazcık hava da sıcak gibi. Ben terlemeye başladım.
Hımm. Aslında hava iyi ama iyi. İstersen dışarı çıkalım, hava alırız.
Of, çok terledim ya. Bana bir anda böyle sıcak falan bastı Gökçe, biliyor musun? Oo.
Sıcak mı bastı? Niye sıcak bastı? İyi misin yoksa hastalandın mı?
Yok bilmiyorum ya. Havada aslında soğuk yani, anlamadım.
Değil mi? Futbol oynadın değil mi? Terli terli de soğuk su içtin.
Yok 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 soğuk. Bilmiyorum. Hava sıcak gibi, çok terliyorum. Of, çaktıracağım ya şimdi. Hadi kendini toparla Gürol, toparla kendini.
Gürol, heyecanlı gibi gözüküyorsun. İyi misin?
Yok heyecanlı değilim ya.
Buyurun efendim, kahvelerinizi getirdim. Afiyet olsun, başka bir isteğiniz var mı?
Bir isteğimiz olursa biz size söyleriz.
Tamamdır efendim, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
<laughs> Gökçe, biliyorsun ki biz seninle 4 yıldır sevgiliyiz değil mi?
Evet, 4 yıl oldu.
4 yıl oldu. Ben seni 4 yıldır çok seviyorum. Yani her şeyden daha fazla çok seviyorum. İyi ki varsın hayatımda. İyi ki de girmişsin.
Gürol, ne kıvranıyorsun? Söyle hadi.
Şey diyeceğim ya. Köpekler çok tatlı değil mi? Ben köpekleri çok seviyorum. Kedileri de çok seviyorum.
Of, bırak şimdi kediyi köpeği. Sen ağzındaki baklayı çıkar.
Of ya, ne kedisi ne köpeği ya. Ben niye söylemiyorum? Dilimin ucunda ama söyleyemiyorum. Tamam Tamam söylüyorum. Gökçe ben seninle...
Hey! Ellerinizi kaldırın bakalım.
Hey, neler oluyor?
Sen de kimsin?
Ben bir mafyayım. Ha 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 ha. Hadi gel bakalım güzel kız, gidiyoruz seninle.
Bırak dedim.
Ha nereye?
Bırak kolumu dedim sana, kolumu bırak dedim.
Hey bir dakika. Sevgilimi bırak, sevgilimi bırak.
Hı?
Eğer bir adım daha atarsan seni öldürürüm çocuk, duydun mu?
Aa, bana ateş etti.
Olamaz.
Aa bacağım.
Yürü bakalım, yürü.
Bırakın kolumu, bırakın dedim.
Oo bacağım. Olamaz, Gökçe tam evlenme teklif edecekken mafya Gökçe'yi kaçırdı. Bunun intikamını alacağım. Hemen gidip Tombiş'e haber vermem lazım. Gökçe'yi kaçırdılar. Tombiş, Tombiş, Tombiş. Tombiş, Tombiş çabuk kapıyı aç Tombiş.
Ulan Göğe amca geldi. Göğe amca kabul ettim evlenme teklifini.
Hayır Tombiş. Çok kötü bir şey oldu biliyor musun? Gökçe'yi mafyalar kaçırdı.
Ne diyorsun Göğe amca, ne alaka?
Bilmiyorum Tombiş, ben de tam evlenme teklif edecektim ve bir anda Gökçe'yi mafyalar kaçırdı. Hemen Gökçe'yi gidip kurtarmamız lazım oğlum, başına kötü bir şey gelebilir.
Tamam Göğe amca merak etme. Elimde benim silah var, yürü. Ben bir de o mafyanın yerini biliyorum.
Ne? Biliyor musun? Harbiden mi?
Evet Göğe amca merak etme. Ben mafyanın yerini biliyorum. Çabuk şu sandıktan silahla gel.
Tamam hemen alıyorum. Şöyle kılıcı alayım, silah alayım, bir de zırh alayım kendime. Hemen şunu giyeyim abi, Gökçe'yi hemen kurtarmamız lazım. Tombiş hızlı bir şekilde kurtarmamız lazım.
Çabuk Göğe amca, kaybedecek zamanımız yok. Çabuk beni takip et, gidiyoruz.
Tamam hadi gidelim Tombiş. Ay umarım Gökçe'nin başına bir şey gelmemiştir.
Göğe amca görmüş olduğun gibi bak mafyanın yeri orası. Ama kapıda kötü adamlar var. Dikkatli olmamız lazım.
Evet Tombiş, dikkatli olmamız lazım. Şuna baksana, adamlar kuru kafadan heykeller yapmış buraya ya. Tamam hadi gel Tombiş. Şu ağacın arkasına saklanalım. Çabuk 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 gel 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 gel. Aa, işte oradalar, görüyor musun?
Göğe amca üstünce saldırıya geçelim.
Evet Tombiş, haydi bakalım, kaybedecek zamanımız yok. Gökçe içeride olması lazım. 1, 2 ve 3. Gelin buraya kötü adamlar. Mafyanın kötü adamları buraya gelin. Bam bam bam. İşte bu. Kapıdakileri öldürdük Tombiş. Haydi bakalım, şimdi sıra içeridekilerde. Olamaz.
Hayır, hayır, baskın var, öldürün şunları. Gelin buraya, buraya gelin, buraya gelin, öldüreceğim sizi.
Anlamıyorsunuz, sizi mahvedecekler. Hı?
Çabuk öldürün şunları, öldürün.
Gürol, Gürol.
Hayır olamaz Tombiş, sayıları çok yüksek. Vur şunlara, vur şunlara vur. Gökçe'yi kaçırmak neymiş? Hepinize canınızı okuyacağım. Hepinizin canını. Gel lan bakayım sen de.
Gürol buradayım, bana yardım et.
Sen de gel. Ben geliyorum Gökçe, bekle beni. Oo, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Al bakayım sen de. Hayır olamaz, mermim bitti, mermim bitti. Tombiş bekle, yardıma geldim. Sen pislik adam seni.
Eğer bir adım atarsan Gökçe'nin kafaya mermiyi yer, duydun mu?
Gürol ne olursun adım atma lütfen.
Tamam Gökçe, merak etme, kurtaracağım seni. Öl bakayım sen de. Bak eğer teslim olmazsan mafya, senin işini bitiririm, tamam mı? Bütün adamların öldü.
Eğer sen de bir adım atarsan Gökçe'nin işini bitiririm.
Oğlum bak adam sen gel lan buraya, teyide kapışırım. Adam sen gel lan.
Lan Bücür, sana ne oluyor lan, git buradan lan, git buradan.
Aa, Gökçe dikkat et!
A, olamaz.
Öldürdüm. İyi misin? Gökçe iyi misin? İyi misin?
Sanırım ayağım Ayağımdan vuruldum.
Ha, bir şeyin yok Gökçe, mermi sıyırmış seni. Allah'ıma şükürler olsun, artık iyisin.
A, tamam. Gürol çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın. Sen olmasaydın ve sen olmasaydın Tombiş ölüyordum.
Merak etme Gökçe, ben sana demiştim hayatın sonuna kadar seninle olacağım.
O zaman Göğe amca da açıkla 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 açıkla.
Ya Tombiş sussana.
Ya neyi?
Haydi açıkla Göğe amca.
Kafede de söyleyecektin. Neyi söyleyeceksen söyle artık.
Tamam söylüyorum Gökçe. Benimle evlenir misin?
Ne? Sen ciddi misin? Evlilik yani öyle mi?
Evet, benimle evlenmeyi kabul eder misin Gökçe?
Evet, evet, evet. Hem de hayatımın sonuna kadar evet.
Yaşasın! Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Göğe amca Gökçe abla evleniyor. E o zaman düğünü ne zaman yapıyoruz?
Bilmiyorum.
Ne zaman yapalım?
Gökçe ne zaman isterse.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Bir ay içerisinde evlenmiş oluruz.
Tamam olur Gökçe, bir ay içerisinde evlenmiş oluruz.
Haydi bakalım o zaman hazırlıklara başlayalım, yürüyün.
<laughs> Hadi gidelim bakalım. İşte hikayemiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hikayemizi beğenmişsinizdir. Ben Gökçe ile çocukken tanıştım ve ondan sonra Gökçe ile evlendim.
Umarım siz de sevdiğiniz insanlarla evlenirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, eğer birisini seviyorsanız sakın onu üzmeyin. Onun değerini bilin. Hadi bakalım Gökçe, o zaman niye bekliyoruz? Tombiş gitarını çalmaya başladı bile. Herkes dansa köylüler. Herkes kalksın bakalım.
Hadi bakalım.
Dans edelim, dans edelim.